Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm sevgili izleyicilerim. Allah hüccetini, Müslümanların üzerindeki emirini, halifesini kim seçer? Bu halife, bu imam, bu reis, bu baştaki Müslümanların işlerini idare edecek, siyasi olsun, siyasi olmasın, bütün işlerini idare edecek o baştaki şahıs kim olmalı? Nasıl bir özelliğe sahip olmalı? Ama ondan önce diyeceğiz ki bunu kim seçecek önce? Özelliklerinden önce kim seçecek? Evet, bunu Kur'an'da ayetler var mı? Varsa Allah Teala bizlere nasıl anlatıyor? Örnekler veriyor mu? Özellikle daha önce geçmiş ümmetlerden bize örnekler veriyor mu? Evet, bunları göreceğiz. Çünkü bazen örnek verdiğinde konu daha iyi anlaşılır. Ve en sonunda da bu Allah'ın ayetidir. Bu Allah'ın ayetidir. Yani Allah'ın sizin için ibret alması gereken şeylerdir. Bunlar sizin için de geçerli demek istiyor. Burada daha çok dikkat etmemiz gerek. Çünkü bir örnek veriyor artık. Ve bu örneği boşa vermiyor. Evet, bunlarla ilgili gerçekten elimizde bir hayli delilimiz var. Özellikle Kur'an'dan. Ben belli başlı birkaç tane örnek vereceğim. İnşallah buralara dikkat edelim. Özellikle Allah Teala bazı yerlerde genel bir hüküm veriyor. O hükümleri her yerde kullanabiliriz. Çünkü genel olduğu için. Ama bazı yerlerde cüz'i sadece o konularda kullanılabilir. Ama bazı konular, bazı hükümler, kaideler geneldir, her yerde kullanılır. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ayet-i kerimede Kasas suresi 68. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ يَخْتَارُ مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ Subhanallah ve Teala amma yüşrikun. Buyuruyor, Rabbin istediğini yaratır ve istediğini seçer. Hiç kimsenin burada hakkı yoktur. مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ. Yani onların burada hakkı yoktur böyle bir şeyi seçsinler. Evet, bu şey nedir? Onu birazdan anlatacağız. Başka bir ayette anlatıyor Allah Teala. Gerçi devamında bunu anlıyoruz. Subhanallah ve Teala amma yüşrikun. Allah münezzehtir. Allah onların şirk koştuğu şeylerden münezzehtir, yücedir. Şimdi burada Allah Teala neden böyle sonunda münezzehtir? Onların şirk koştuğu şeylerden. Onlar nerede şirk koşuyorlardı? Burası önemli. Nerede? Ne yapmışlardı ki? Allah Teala en sonunda buyuruyor, onların bu yaptıkları amellerden Allah münezzehtir, yücedir. Ne yapıyorlar onlar? Kendi kafalarına göre bir şey seçiyorlar.
Bu ayetin iniş sebebi Zuhruf suresinde Allah Teala Bismillahirrahmanirrahim 31. ayet-i kerimede ve kalu levla nuzile hada'l Kur'an ala raculun minel qaryeteyni azim. Bu ayet. Dediler ki ya bu Kur'an bu iki tane taifenin reislerine, zenginlerine gelmiyor da buna mı geliyor? Nasıl oluyor bu iş? Bunlara gelmesi lazımken Kur'an geliyor bu şahsa. Peygamberi aşağı almak istiyorlar. Velid İbni Mughire Mekke müşriklerinin zenginlerinden. Taif'in reisi de Urva İbni Mesud'u Thakafi. Bunlar artık halkı o hale getirmişler ki bunlardan başka kimse gözükmüyor. Hem zengin hem reis, bütün şeyler bunların etrafında dönüyor. Dediler ya bu iki kişi varken böyle fakir, yetim buna iniyor, kalıyorlar. Yani kendileri, halk kendileri diyorlar bunlara inmesi lazım. Yani kendileri o peygamberliği ne yapıyorlar? Seçiyorlar. Bu olması lazım. Allah Teala buyuruyor. Rabbin istediğini yaratır, istediğini seçer. Onların böyle bir hakkı yoktur. Münezzehtir Allah onların bu yaptıklarından. Onların o seçtikleri kişi kimdi? Velid İbni Mughire, müşrik, İslam düşmanı, peygamberin düşmanı, zalimin en başı. Allah Teala buyuruyor, böyle birini seçecek Allah? Hayır. Siz seçtiğinizde Allah kabul edecek böyle birini? Böyle bir şey yok. Allah münezzehtir. Bu ayette açık görmekteyiz ki bir kere Rabbin diye başlıyor. Yani Peygamber Efendimizin o yüceliğini anlatıyor burada. Senin Rabbin. Demek ki burada büyük bir iş var. Ve devamında ve yahtar. Yahtar yani ihtiyar eder, seçer. İstediğini seçer. Demek ki burada anlıyoruz ki o idari, o reis işlerinde Allah seçer. Başka kimsenin hakkı yok. Bu şahıs peygamberdir ya da peygamberin naibidir. Bu şahıs Allah Teala'nın seçtiği, razı olduğu özelliklere sahip kişidir. Bu şahıs Allah Teala'yla irtibatta olan kişidir. Bu şahıs, tabi özelliklerine inşallah bakacağız. Allah Teala kimi seçer? Hangi özelliklere sahip olması lazım? Yoksa rastgele birini seçer mi? Bu akıl mantık işi mi? Evet, bu akıl mantık işi mi? Bunu biraz kendimizde düşünmemiz lazım. Eğer bizlere bırakılırsa biz nasıl birini seçeriz? Tamam, aynı bu o zamanki Mekke'nin halkının söyledikleri gibi. وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى رَجُلٍ مِنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ. Dediler bu Kur'an bu kişilere inmesi lazım. Niye? Çünkü böyle özelliklere sahip. Zengin mi? Zengin.
Lider de nasıl lider? Zalim olsun ama lider sonuçta. Evet, şimdi denildiği gibi başa nasıl geçtiği önemli değil. Zalim de olsa sonuçta zengin. İdare edebiliyor mu? Ediyor. Nasıl idare ediyor? Önemli değil. Boş ver sen onu. Evet, bize bırakılırsa böyle yaparız. Ki görüyoruz şu an. Ama Allah'a bırakırsak Allah daha iyi bilir nasıl seçtiğini, kimi seçtiğini. Bu bir tane ayetimizdi. Çok net ayetlerden biri. Ben bir ayet daha bunu devamında elbette. Başka bir ayet bu ayete çok yakın. Ahzab suresi 36. kerimede Allah Teala şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ. Ne zaman Allah ve Resulü bir işe hükmetse, mümin erkek olsun, kadın olsun, hiçbir şekilde onların seçmeye hakkı yoktur. Onların onu reddetmeye hakkı yoktur. Kim وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُب۪ينًا. Kim Allah'a ve Resulüne inkar ederse, isyan ederse bu işte kesinlikle apaçık zalalete, sapmışlığa gitmiştir. Bu ayeti kerimede buyuruyor. Emren en yekune lehumul hıyara. Emr burada nekere gelmiş. Nekere yani herhangi bir işte. Bazıları diyebilir burada herhangi bir iş, neden imamet konusunu ya Resul konusunu ya Allah'ın hüccetini getiriyorsunuz diye denilebilir. Cevap olarak deriz ki burada nekere yani herhangi bir iş. Burada herhangi bir işte ilk başta hangisi gelir? Tabii ki reis başa geçecek kişi gelir. Çünkü devamında buyuruyor, kim burada Allah'ın emrine isyan ederse büyük bir sapmışlığa uğrar. Çok basit bir şey olsa sapmışlığın manası yok. Yoldan çıkmışlığın manası yok. Böyle büyük bir işte olur anca o sapmışlık. Allah bir şeyi seçiyor, bir kişiyi seçiyor ve sen diyorsun hayır. Ben burada uymuyorum. İşte bu da Allah'a isyan etmiş oluyor. Bu büyük iş olduğu için devamında buyuruyor. Fakat dalla zalalen mubina. O halde Allah Teala kendi emrini, kendi kullarına hidayet konusunda, özellikle Kur'an'ın beyan konusunda, hak ve hakikati açmada, anlatmada, beyan etmede kesinlikle yeryüzünde bir hücceti olması lazım. Bir delili olması lazım. Peygamber olacak ya da peygamberin naibi olacak.
Peygamber olacak ya da Allah Teala'nın seçtiği bir şahıs olacak. Bu şahıs peygamberdir ya da Allah Teala'nın seçtiği herhangi bir hüccettir. Veli kulusudur. İrtibatı olan, kendisiyle arasında irtibatı olan kişidir. Burada çok önemli bir soru geliyor. Elbette ayetlerimize tekrardan döneceğiz başka ayetlere. Çünkü bu konu ayetlerde ispatlamamız lazım. Buraya kadar bu birkaç ayette bunu ispatladık. Şu soru var. Madem ki Allah Teala kullarına bir hüccet, veli seçiyor, rastgele seçmediyse, hekimdir, alimdir, ne yaptığını biliyor, seçtiği kişinin özellikleri olması gerekiyorsa müşriklerden, kafirlerden, zalimlerden seçebilir mi? Biz kendimiz bile bir yere gideceğimiz zaman ya da kendi yerimize birini bırakacağımız zaman kendimize ters birini, kendimize düşman birini bırakır mıyız? Allah'ın emrine uymayan, Allah'ın düşmanı olan bir kişiyi Allah tutar, kendisi, yeryüzündeki kendisinin halifesi olarak seçer mi? Evet, bu soruya cevap vermemiz lazım. Eğer bizler yapmıyorsak nasıl olur da Allah Teala için bunu düşünürüz? Bu aklı veren, bu imanı veren Allah bu konuda kendisi noksan mı? Eksik mi? İşte o yüzden Allah Teala buyuruyor, Subhanallah. Allah münezzehtir. Subhanahu ve Teala amma yüşrikun. Allah münezzehtir onların bu yaptıkları işten. Evet. Gerçekten Allah münezzehtir. Uzaktır. Allah hiçbir zaman akla, mantığa, hiçbir zaman fıtrata, insanın yarattığı o güzellikle ters olacak bir şeyi yapmaz. Bizden istemediği şeyi kendisi yapmaz. Bize buyuruyor, adil olun, iyiyi sevin, iyi olun, güzelliği sevin ama kendisi tersini yapsın. Ya da biz ona diyelim ki, Ya Rabbi sen böyle yapıyorsun, adil değilsin. Nasıl oluyor? Hem adil olmamızı istiyor. Adil olmayı da biz seviyoruz. Ama Allah Teala'ya diyoruz, Allah'ım sen adil değilsin. Bir kişi güzel birini seçmese, sevmese, ona diyoruz ki ya nasıl birini sevdin sen, nasıl birini seçtin sen? Evlenir iken bu kişi seçilmez. İleride pişman olursun, yapma. Bunu söylüyoruz. Ama Allah Teala için diyoruz ki Ya Rabbi sen bu şahsı, örneğin Yezid'i evet seçebilirsin. Muaviye'yi seçebilirsin. Allah'a sığınırım. Şu anki zalimleri seçebilir o halde.
Bu artık aklımızı peynir ekmekle yemek demektir. Aklımızı kenara bırakmak demektir. Allah münezzehtir bu tür şeylerden. Allah hiçbir zaman zalime boyun eğmemizi istemez. Ama kendisi gelip zalime boyun eğsin ve zalimi kendi halifesi olarak seçsin. Allah münezzehtir. Eğer bizler de o zalimin arkasında ona destek verirsek, onun seçilmesinde, onun başa geçmesinde, onu her konuda yardım edersek, o halde bizim gideceğimiz yer de o zalimin yeridir. O zalim neredeyse biz de orada olacağız. Evet. Eğer bizler ona karşı gelseydik, onu seçmeseydik, iyinin yanında olsaydık, Allah'ın seçtiğinin yanında olsaydık, kesinlikle şu anki bulunduğumuz yerde olmazdık. Kesinlikle zalimlerin zilletliğini görürdük eğer Allah'ın emrine uysaydık ve kesinlikle zelil olmazdık. İzzet sahibi olurduk. Evet, bunun bir sonraki bir iki ayetimizi inşallah yine değineceğiz. Bunlarla ilgili ayetlerimiz, çok net ayetlerimiz var. Özellikle örnek olarak vereceğimiz ayetlere çok dikkat edelim. Rabbim bizleri Kur'an'ın yolundan, Ehl-i Beyt'in yolundan ayırmasın canlar. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere.